Bak, gürültüden başım şişti zaten. Temizlik var. İnşaat işleri var. Beni uğraştırmayın lütfen. Bak ben sinirli adamım. Benim asabımı attırmayın. Buradan çıkamazsınız. Emin olun çıkamazsınız. Çıkarsınız ama yürüyerek değil, sedyede çıkarsınız. Gelin itiraf edin. Beni uğraştırmayın. Çocuğu neden öldürdünüz? Oğlum, uğraştırmayın beni. Bak sinirli adamım ben. Etrafta zaten gürültülü. İyice çileden çıktım. Hırsımı sizden almayayım. Demek uğraştıracaksınız beni. İyi, siz bilirsiniz. Şimdi gidiyorum. Dönüşüm efsane olacak.